HDI Sigorta sunar.
İyi akşamlar Galatasaray 1905 dostları. Evet, bir transfer haberiyle şok bir yayınla karşınızdayız. Bu haberi ilk olarak Ajans 1905 olarak verdik. Tweet'e attım ve sonrasında baktım yerel medyada, ulusal spor kanallarına da bu haber düşmeye başladı. Evet, Galatasaraylılar olarak çok mutlu değiliz. Biraz karamsar günler de yaşıyoruz açıkçası. Şu anda lige bir haftalık ara verilmişti ama sanki devre arasında transfer dönemi gibi bir hava oluşturuluyor. Evet, Galatasaray transfer döneminin şu ilk icraatını gerçekleştirdi ve Muslera iyileşene kadar, ki Muslera'nın ne zaman döneceğiyle ilgili de yine de %100 şu tarihte, şu haftada döner diyemediğimiz için Galatasaray yönetimi ille de bir kaleci transfer etmeye karar verdi. Ve Barcelona B takımının kalecisi Inaki Pena ile kiralık anlaşmasına vardı. Inaki Pena için Galatasaray Barcelona'ya bir kiralama ücreti ödemeyecek. Oyuncuya sadece para ödenecek ve bu kiralama müddeti de sadece 4 aylık. 4 ay sonunda Pena Barcelona'ya dönecek ve Barcelona'da ikinci kaleci olarak görev yapacak. Bu konuda sanırım Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Luis Campos'la anlaştıklarını, artık kendisinin danışmanı olarak, futbol aklı olarak Galatasaray'a hizmet vereceğini dün Galatasaray Kulübü üyeleriyle 700'e yakın üyeyle yaptığı Zoom toplantısında açıkladı. Sanırım Luis Campos'un da bu transferde bir etkisi olmuştur. Barcelona B takımında sürekli oynuyor. A takımında henüz forma giymemiş ama zaman zaman A takımında yedek kaleci olarak görev yapıyor. 22 yaşında Villarreal altyapısından yetişip sonrasında Barcelona Akademisi'nde görev yapmaya başlamış ve Katalan ekibinde gelecekte görev yapabileceğine inanılıyor. İyi bir kaleci olduğu söyleniyor. Açıkçası ben çıplak gözle seyretmediğim için çok net bir fikrim yok. Ama şu anda size bu haberi vermekten sorumluyum. Kaleciyle ilgili çok ekstra bir yorum yapmayacağım. Çünkü benim görüşüm Galatasaray kaleciden önce ne yapıp yapıp orta sahaya iki transfer. Bir ön libero, bir Gedson mu olur? Ya da Gedson olmazsa başkası mı olur? Bir 8 numara Galatasaray'ın orta sahasıyla hücumu defans arasında köprü vazifesi görecek. Box to box dediğimiz oyunu iki yönlü oynayan ki Gedson geçen sene Galatasaray'daki performansıyla tam da bu açığı kapatacak bir oyuncu. Savaşçı bir ön liberoyla, fiziki açıdan da güçlü bir ön liberoyla Gedson orta sahası Galatasaray'ın şu dönemde çektiği sıkıntılara büyük oranda merhem olur diye düşünüyorum. İlave buna işte Muhammed Yenmez, Gomis olsun diyenler var. Şimdi Gomis'le ilgili de konuşmalar, görüşmeler sürüyor. Ama bu transferlerin gerçekleşmesi için öncelikle koşul Galatasaray'ın yabancı kontenjanında boşaltmaya gitmesi gerekecek. Bunda da tabii türlü türlü alternatif planlar, düşünceler var. Luyindama'nın kiralanması ya da bonservisiyle satılması için hala bir çaba var ama kesinlikle yani şu ana kadar kesin bir başka bir kulübe transfer ya da kiralanması ile ilgili bir anlaşma gerçekleşmiş değil. Daha öncesinde Belçika'ya gideceğine çok yüksek olasılık bakılıyordu. Sonrasında Porto'dan da bir teklif olabileceği gibi haberler ilave edildi. Ama ne Porto'dan teklif geldi ne de Belçika'ya transferi kiralık da olsa satış opsiyonlu kiralık bir anlaşması söz ediliyordu Antwerp'e ama olmadı. Şu anda Omar'ın kalacağı kalmayacağı o da kesin değil. Sanırım Torrent'in dünkü o skandal hazırlık maçında Omar'a oynatmasının ana nedenlerinden biri de bu. Hani Omar'ın yeniden daha önce bildiğiniz gibi geçen yıl geçirdiği o şanssız sakatlıktan, talihsiz olaydan sonra sözleşmesi dondurulmuştu. Ama Galatasaray bu oyuncuya, Norveçli oyuncuya yıllık ücretini de ödemeye devam etmişti. Ama bu sezonla ilgili karar da kesin olarak verilmiş değil. Babel'in gönderilmesi düşünülüyor ki eğer bu bir boşalma daha olursa bundan sonraki hedef de tabii ki ön libero olacak. Ama Josuha Guilavogui dün yaptığımız yayında bu ismi duyurmuştuk ve hemen hemen sosyal medyada da bütün medyada da bu Josuha Guilavogui ile ilgili haberler ortaya çıktı. Fakat bu görüşme şu anda olumlu sonuçlanmış değil ki duyduğumuz haberler ki bir de sonrasında sosyal medyada bu oyuncunun işte müzmin sakat olduğuna dair de bir sürü iddialar böyle haber yorumları okuduk, gördük. Ama benim sağlam yerlerden aldığım şeylere göre de bu oyuncunun öyle bir yani müzmin sakat falan olduğu yok. Çünkü Bordeaux kulübü bu oyuncuya 3 yıllık mukavele teklif etmiş ve büyük bir ihtimalle de Guilavogui Bordeaux ile anlaşacak. Galatasaray ile anlaşamamasının ana nedeni ise şu 4 aylık sürede, yani işte sonuçta baktığımızda ligin ikinci yarısının bile 3 maçı geride kaldı sanıyorum. Şu 4 aylık sürede Galatasaray'dan bu sezon için 1 milyon euro istemesi, yani sadece 15 maç için, hatta gelir gelmez oynar mı bu Alanya maçında o da bilinmez tabii. 1 milyon euro istemesi, Galatasaray bu rakamı yüksek buldu ve oyuncu da sonrasında Bordeaux'un ayrıca 3 yıllık bir sözleşme önermesiyle rotayı Fransa'ya çevirdi. Bu yüzden Joshua Guilavogui transferi de şu an için dondurulmuş durumda olacağını da olma ihtimali de artık bu saatten sonra yok ama buraya mutlaka Galatasaray yönetiminin en büyük hedefi bu. Mutlaka ön libero transferi gerçekleştirilecek. Bununla ilgili çalışmalar, görüşmeler sürüyor. Guilavogui sonrasındaki alternatif isimlerle ilgili görüşmeler de şu anda başlatılmış durumda. Bu ön libero transferini tabii ki 2 Şubat çarşamba akşamına kadar Galatasaray yönetimi yetiştirmeye çalışacak. Avrupa Kupası'na listesine yazdırabilmek için. Eğer yetiştirse bu oyuncu Avrupa Kupası'nda da oynayabilecek. Ama yetişmezse de yine de ön libero transferi gerçekleştirecek. Yine bu konuda çok net şunu söyleyebiliriz ki Burak Elmas dün Genel Kurul üyeleriyle, Galatasaray Kulübü üyeleriyle yaptığı dünkü Zoom toplantısında Avrupa Kupası için transferleri yetiştirmeye çalışacaklarını ama yetiştiremezlerse de sonrasında devamında yine transfere devam edeceklerini, çünkü ligde de mutlaka transfere ihtiyaçları olduğunu belirtti özellikle. Biraz önce de söylemiştim, tam 700 kişi dünkü Burak Elmas'ın Zoom toplantısına katıldı. Bu arada bu Zoom toplantısıyla ilgili de ayrıca bazı bilgiler verebilirim. Ama şöyle bir gerçek var ki Burak Elmas açısından önemli oranda bir hayal kırıklığı gerçekleşti. Çünkü birçok insan yani Burak Elmas'a soru sormak, bir şeyleri öğrenmek yerine kendilerini anlattılar, kendi görüşlerini bildirdiler. Böyle mantıklı eleştiriler yerine işte yok ben Galatasaray'ı şöyle oynamalı falan diye taktik veren konuşmacılar falan bile olmuş. Yani çok enteresan. O yüzden hakikaten Galatasaray'da camia olarak bir kafa karışıklığı sürüyor. Ama şu bir gerçek var ki bizim konumuz şu an için transfer.
Eğer Avrupa Kupası'nda bu transferler yetişmezse de yine transferin son gününe kadar Galatasaray yönetimi transfer çalışmalarını sürdürecek. Biliyorsunuz dün Roman Bürki ile ilgili de Dortmund'un kalecisiyle ilgili de transferin gerçekleşeceği yönünde haberler vardı ki bu doğruydu gerçekten. Dün de biz yayınımızda bu haberi vermiştik. Ama Bürki'den sonradan vazgeçildi ve biraz önce de söyledim ve sosyal medyada da ilk önce bu haberi duyurarak Inaki Pena'nın Galatasaray'a kiralık olarak transferinin gerçekleştiğini bir kez daha söyleyelim. Bu arada Luyindama'nın kiralanması ile ilgili temaslar sürüyor. Oyuncunun menajerine mutlaka oyuncusuna bir kulüp bulması yolunda talimatlar fazlasıyla verilmiş durumda. Bu arada Gedson'la ilgili şunu söyleyebilirim. Şu an Galatasaray yönetimi açıkçası bu transferi çok alıcı, çok istekli gözükmüyor. Dünkü haberimizde de söylemiştik. Yani Gedson şu anda baktığında hani bana göre makul rakamlara gelmiş gibi. Benfica'ya öncesinde işte 1 milyon, 1,5 yıllığına 1 milyon kiralama ücreti istiyor. Ama Galatasaray bu rakamı daha da aşağı çekmek istiyor. Çünkü oynatmadığınız oyuncu, bir değer vermediğiniz oyuncu, oynatmadığınız halde ücretini ödüyorsunuz. Biz sizden kiralarsak zaten oynatmadığınız ücretinizi ödeyeceğiniz oyuncuya biz ücret ödeyeceğiz. Oyuncunuzu parlatacağız. Bu yüzden bu rakamı aşağı çekmeye çalışıyorlar sanıyorum. Ya da bir opsiyon maddesinde bir çekişme ya da bir koşullarda bir zorluk varsa ya da taksit ödemelerinde sanırım bunları Galatasaray Kulübü'nün istediği koşullara getirmek için görüşmeler sürmekte. Ama şu anda Galatasaray Gedson'da ısrarcı değilmiş gibi bir transfer politikası, stratejisi sürdürüyor. Bir saniyenizi rica edeceğim. Teşekkür ederim. Bu yüzden Gedson'un transferi sanıyorum bir şekilde gerçekleşecek gibi ama diyorum ya, Galatasaray burada rakamı kulübün, Galatasaray Sarı Kırmızı kulübün şartlarına istediği şartlarda, koşullarda gerçekleştirmek için şu anda illa da biz Gedson'u alacağız, almak zorundayız gibi bir ortam, hava yaratmak istemiyorlar. Şu anda öncelikli transfer ön libero transferine yönelmiş durumda. Bu yüzden ön libero transferi gerçekleşmeden Ki teknik direktör Torrent'te önce ön libero demiş. Hani Gedson'a da karşı çıkmıyor ama ön libero bittikten sonra ki yabancı kontenjanında ona göre de bir boşalma olursa yine Gedson'la ilgili görüşmeler belki hız kazanabilir. Bu yüzden ön libero transferi gerçekleşmeden Gedson'la ilgili bir adım atılmayacak gibi. Şimdi Inaki Pena transferi bitti ama şunu söyleyebilirim. Hani çarşamba gününe kadar şu iki gün içerisinde bu bir ön libero transferinin gerçekleşeceğini tahmin ediyorum ya da umut ediyorum, bekliyorum Galatasaray yönetiminden. Çünkü daha 3 günlük uzun bir süre var. Yani bir transferi gerçekleştirmek için bazen geçmiş yıllarda görmüştük. Galatasaray'ın son 24 saatte 2-3 transferi bile birden bitirdiğine tanıklık ettiğimiz anlar, günler yaşamıştık. Yani Burak Elmas yönetimine şu anda çok büyük ağır bir eleştiri var. Camia içerisinde taraftarlar tarafından, sosyal medyada yine Galatasaray taraftarları ağır eleştirilerle Burak Elmas yönetimini sarsıyorlar, sallıyorlar adeta. Bu yüzden sanıyorum çarşamba gününe kadar bu ön libero transferi bir şekilde gerçekleştirilecek. Ama son alternatif dediğimiz, son düne kadar görüşmelerin olumluya yakın gittiği Joshua Guilavogui transferi gerçekleşmedi. Bundan sonraki hedef 3 oyuncu daha var. Bu 3 oyuncudan biriyle anlaşma makul bir seviyeye gelirse sanırım ben de bu ismi size büyük bir ihtimalle açıklayabilirim. Ama şu anda Galatasaray yönetimi bu konuda çok hassas durumda. Çünkü eleştiri okları ardı ardına yağıyor. Hani ortaya atılan ismin yine gerçekleşmemesi durumunda yine o gün sosyal medyada ayrı bir yangın çıkacak. Bunun farkındalar. Biraz açıkçası hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali uğraşıyorlar. Hani bu konuda eleştirebiliriz tabii ki. Bence ne olur, ne yapıp edip bu transferi bir an önce gerçekleştirmeliler. Yani kaleci transferi ben karşıydım ama belki bir baktığınızda bu transfere işte Fatih'in de son Trabzon maçındaki performansı, Taylan'a attığı pas bile uzun tartışma konusu oldu. Hani birçok kişi ben Taylan'ı suçladık ama kaleciyi de bu konuda Fatih'in de o pası vererek önemli bir hata yaptığını süren görüşler de var. O da doğru. Yani Fatih de o dakikalarda topu oraya Taylan'a atmamalıydı. Bu yüzden hani şu 2-3 haftada Galatasaray Kalesi sanki birçok kişi neredeyse bunu şu kelimeyi kullanan yöneticiler de var. Yani kalemiz boş gibi adeta. Yani bir kaleci almak zorundayız ifadesini kullanan yöneticiler de var. Bu yüzden hani kaleci transferine de bir şey de diyemiyorum. Bu Inaki Pena Muslera iyileşene kadar da gerçekten kaleyi kapatır, başarılı bir performans gösterirse sakatlıktan nasıl döneceği meçhul olan Muslera'ya belki kaleyi de vermez. Sezon sonuna kadar Kaleyi koruyabilir de diyorum. Bu arada Volkan Tercan da sormuş. Kadir abi Gomis son durum ne? Valla Gomis'le ilgili de sanki Gomis transferi de gerçekleşecek gibi. Ama diyorum ya, ön libero transferi öncelik artık. Ön libero transferi gerçekleştikten sonra, yabancı kontenjanlarında boşaltma sağlandıktan sonra bu Babel olabilir, Luyindama olabilir, Omar olabilir. Burada bir boşalma gerçekleştikten sonra Galatasaray Gedson ve Gomis transferlerinde harekete geçebilecek gibi. Şu andaki transferde ana rota diyorum ya, ön libero. Bu transferinde çarşamba günü akşamına Avrupa Kupası'na liste verilme zorunluluğu bitene kadar yönetim bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Bakalım gerçekleştirecekler mi, yapabilecekler mi? Biz de merakla bekliyoruz. Alex demiş ki Gedson gelmezse yönetim çok tepki çeker. Vallahi çeker yani. Gelse de çekecekmiş gibi <laughs> gözüküyor. Yani Gomis de gelse, Gedson da gelse Galatasaray yönetimine tepkiler dinecek gibi değil. Özellikle Fatih Terim'le yollar ayrılmasından sonra da sosyal medyada özellikle Galatasaray yönetimine, Başkan Burak Elmas'a tepkiler artık neredeyse bir böyle bir çığa dönüştü. Her an artıyor. Başkanın da fazlasıyla bunaldığını da sözlerimize eklemeliyiz. Dün Burak Elmas'ın Cumhurbaşkanı ile bir görüşmesi olduğunu da gördük. Cumhurbaşkanlığından bir açıklama sosyal medyada, tweette paylaşıldı. Tabii ki bu görüşmenin detaylarını bilmek şu an için mümkün değil. Burak Elmas'ın bu konuda henüz kimseye de bir bilgi paylaşmadığını da söyleyebilirim. Belki çok yakın çevresinde bir iki yönetici arkadaşlarıyla bunu paylaşmış olabilir. Şu anda sanırım Galatasaray'ın tesisleriyle bilmem ilgili belki bazı konularda Cumhurbaşkanı'ndan ileriki dönemlerde de randevu almak, konuşmak için bir görüşme gerçekleştirmiş olabilir. Bunu söyleyebiliriz şu an için. Evet, tekrar söylüyorum. Galatasaray devre arası transfer döneminde ilk transferini gerçekleştirdi. Kaleci transfer olarak gerçekleşti bu. Inaki Pena Galatasaray'da. Şu anda sevgili Süleyman Rodop'ta olmadığı için hani ben sizlerden canlı akışta gelecek soruları da tam olarak okuyamıyorum. Serhan bazı soruları yapıştırdı ama bilmiyorum farklı sorularınız olabilir mi ama şu anda şunu da söylüyorum. Gedson ve Gomis transferleri ön libero transferi gerçekleştirdikten sonra orada bir yol çizilecek. Hani tabii ki her iki transferinde ekonomik koşulları da çok çok önemli. Gelişen şurada belki şu bir hafta içinde birçok şey bu üç transferde gerçekleşebilir. Ön libero transferiyle birlikte ama diyoruz ya önce Galatasaray yabancı kontenjanında boşaltma yapması, Luyindama ve Babel gibi isimlerle yolları ayırması gerekiyor. Evet, Ajans 1905'in bugün bu transfer yayını burada noktalıyorum sevgili Galatasaraylılar. Yayınımızı beğenin. Bu hafta içi yapacağımız yayınlarda HD Sigorta'nın sizlere armağan edeceği formaları da çekilişini yapacağız. Biliyorsunuz bunun için katıl üyesi olmanız gerekmiyor. Sadece abone olmanız, o bizim çekiliş yaptığımız yayını beğenmeniz ve HD Sigorta adına bir hashtagine bir kalıcı yorumlarda yorum yapmanız yeterli. Yorum yaparsanız sadece abone olarak bir de yorum yaparak HD Sigorta'nın göndereceği formalarda kurada katılma şansı olacaksınız. Bunu da söyleyelim. Diagne'nin lisansının dondurulması ve Morutan'ın kiralık gitmesi konuşuluyormuş. Doğru mu? Diagne'nin lisansının dondurulması söz konusu olabilir. Evet. Çünkü eğer Gomis transfer edilecekse bir de forvet bölgesinde Diagne'yi de bir şekilde ikna edilip sözleşmesinin dondurulması gerekiyor. Diagne'nin sakatlığının da Nisan ayından önce düzelmeyeceği, henüz oynayacak seviyeye gelemeyeceği yolunda bilgiler aldık arkadaşlar. Ama Diagne de biliyorsunuz biraz farklı bir arkadaş. Hani inat edip yok ben Mart'ta da gelirim, oynarım falan gibi de bir iddiada, görüşte de bulunabilir. Galatasaray'ın bu teklifini kabul etmeyebilir. Yani ben Diagne'de konusunda böyle bir düşünce var ama Diagne'nin bunu kabul edip etmeyeceği konusunda emin değilim. Ama çok yakından da tanımıyorum. Galatasaraylı futbolcularla eskisi gibi yakın olmak, görüşmek fazla mümkün değil. Hele ki son 2 senelik pandemi döneminde ama Diagne bilmiyorum, sizler de az çok tanıyorsunuz. Bize çizdiği portreyle böyle Galatasaray'ın hadi senin sözleşmeni donduralım teklifine pek sıcak bakacağını sanmıyorum. Ücretinin tamamını da isteyebilir falan. Yani böyle farklı durumlar ortaya çıkabilir. O yüzden hani bunu düşünmek de istemek de bu işin gerçekleşeceğini %100 gerçekleşeceğini %100 görmek mümkün değil. Morutan'ın kiralanmasıyla ilgili de Valla bu iddia ortaya atıldı ama ben buna pek de ihtimal vermiyorum açıkçası. Yani Torrent'in bu oyuncuyla dönem dönem kullanabileceğini, yani ne olursa olsun Morutan'ın ilk geldiği günlerden hani Kasımpaşa maçındaki futbolu, orada yaptığı bir asist, Göztepe maçındaki golü, Rize maçında yine gol attı. Yani birçok maçta sonuca etki ettiği anlar da oldu. Belki total performansıyla hepimizin beklediği katkıyı sağlayamadı ama yine de bazı maçlarda yararlanabileceğimizi, sıkışık anlarda kilit oyuncu durumunda olabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden Morutan'ın kiralanma olasılığını çok zayıf olarak görüyorum. Yayınımızı beğenin. Görüşmek dileğiyle iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
HDI Sigorta sundu.